Çünkü dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Yüzü analar bu tanın evladı mehmet eldi yüce mertebe şehadet elbe kükredi aslanlar hey hey kükredi düşmanlar. şikik dağlar diz boyu kar. elinde asker kılıcı var hey gidi aslanlar hey hey kükredi sungurlar <laughs> Bu analar gitler askere uğmanır hey aslanlar hey hey titredi düşmanlar Elekto'nun en en elbet tükredi aslanlar hey hey titredi düşmanlar diz boyu kar Elinde asker kınası var Hey gidi aslanlar Hey hey kükredi sungurlar Yüzü analar gurulmadı Yiğitler askere uğurmadı Hey gidi aslanlar